Küçükçekmece'de Akit Medya Grubu'nun içerisinde bulunduğu on bir katlı binanın bodrum katında çıkan yangını söndürme çalışmaları devam ediyor. Yangın dün saat on altı sıralarında Küçükçekmece'de Dereboyu Caddesi'nde meydana gelmişti. Akit Medya Grubu'nun da içerisinde bulunduğu on bir katlı bir binanın bodrum katındaki depoda bulunan tekstil malzemeleri bilinmeyen bir nedenle tutuşmuş, bodrum kattan yükselen dumanlar kısa sürede tüm binayı sarmıştı. Çok sayıda itfaiye ekibinin sevk edildiği yangında yoğun dumanlar nedeniyle çevredeki iş yerleri de boşaltılmıştı. İtfaiyenin yoğun uğraşları sonucu yangın büyük oranda kontrol altına alınırken binanın bodrum katındaki yanmanın devam ettiği öğrenildi. Yangında ölü ve yaralı olmazken binada büyük çapta maddi hasarın oluştuğu görüldü.